Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle Süper neydi ismi? Dolce oynayacağız. Arkadaşlar şimdi biz oynarken Mehmet dedi ki Mehmet istersen konuş. Şimdi arkadaşlar iki yapacağız.
Devam et.
Local mı biz yapacaktık? Evet. Ana. Dur 2 dakika arkadaşlar, hemen yapıp geliyoruz. Hemen arkadaşlar mini game'ye giriyoruz. Evet. Ben rastgelerini şey yapacağım arkadaşlar. Durun dur dur dur. Arkadaşlar Mehmet'e diyorum dur. Durmuyor. Yoksa ona oyun almam. Oyunu almamı istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Nasıl şey yapıyorlardı Mehmet? Hani o şey. Mehmet. Mehmet. Nasıl kılıç alıyorlardı? Evet. Durun 2 dakika arkadaşlar. Buraya giriyorlarmış. Böyle tıklıyor.
Gel.
Ben başka bir silah seçeceğim.
Bu.
Hayır, ben başka bir silah seçeceğim.
Tamam işte ben de seçeceğim.
O zaman ben şey yapacağım. Ne yapsam?
Nasıl seçeceğim?
Aa, ben seçeceğim bunu. Ah, da ben bunu aldım. Tamam. Tamam, sen zar yap. Zar yap, zar yap. Evet arkadaşlar, Mehmet diyor bana yap diyor. Ben de yaptım. İstediğin şeyi alabilirsin. Box çok güçlü. İstediğin gibi alabilirsin. Oo.
Yo, ben değiştireceğim arkadaşlar. Hadi.
Ya hayır, go'ya basmayın. Aa, basacakmışız. Arkadaşlar bu arada 20'de bitiyor. Arkadaşlar bu arada Enes videodaysa onunla küstüm. Enes. Enes bu arada ben bu videoyu çekiyorum. Sen de bu videodaysan yemin ederim ben seni Roblox'taki arkadaşlıktan çıkarırım. Tamam mı Enes?
Beğen, izle, kanala abone ol.
Evet arkadaşlar. Kaç beğeni olmamız lazım? 50 beğeni olmamız lazım arkadaşlar. Çünkü bütün şeyler kanallar ünlü olmuş. Bir tek biz ünlü olamadık. Arkadaşlar lütfen 50 abone yapın bizi ya. Bakın Zeynep diye birisi var. O çok güçlü. Hem bir de YouTube. Bize bak. Biz YouTuber'sız. Arkadaşlar lütfen 50 beğeni yapın lütfen.
Kanala abone olup videoyu izleyin.
Hem bir de videoyu izliyorsunuz. Bu arada abim bir yaptı. Bu arada bu vs. Ya yapma. Arkadaşlar abim beni öldürüyor maalesef.
Onda biter.
Nasıl?
Onda bitiyor.
Hani sen demiştin ya 20'de bitecek.
Hayır, ben 20 demedim.
Oo, öldü Mehmet arkadaşlar. Oy, benim silaha bak. Arkadaşlar Mehmet'in silahı muz kabuğu.
Çok komik. Lan sarı yapmadım. Arkadaşlar ben yanlışlıkla lan dedim. Enes beni sakın öğretmene söylemeyin. Gerçekten ben yanlışlıkla söyledim. Uy. Aa! Arkadaşlar ben bununla uçuyorum. Uhu, Mehmet'i taklit yapacağım. Arkadaşlar Mehmet'e zehir atabiliyorum. Allah. Atamadım. Hayır. Hayır yapma. Mehmet ölmek istemiyorum lütfen. Vurma. Hadi sen görürsün oğlum. Arkadaşlar yanlışlıkla yine oğlum dedim ya. Ya ben kaçıyorum ya. Oynamıyorum ya. Abi. İnşallah düşer. İnşallah.
Ben kazandım.
İlk önce o düştü. Oh abime bakın arkadaşlar. Abim iğrenç oynuyor. Hadi tut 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 tut. Hadi gelme. Git abi.
Arkadaşlar Azrail'in kılıcını aldım bakın.
Ya Azrail'in kılıcını alma benim o. Allah aşkına. Eğer mikrofon kapalıysa hemen videoyu değiştireceğim ama. Bakacağız. Göreceğiz, bakacağız. Mehmet kim kazanacak sence?
Ben.
Göreceğiz, bakacağız.
Video öncesinde oynadığımız çok güzeldi arkadaşlar.
Arkadaşlar Mehmet hep beni yeniyor ya. Arkadaşlar bu arada Mehmet
Bağırma milletin içinde.
benim, ben sıfırda Mehmet 6, Mehmet 6'dan 18'e geçti ya. Ben de geri dönüş yaptım. Ben de 20 yaptım. Ben kazandım. Değil mi Mehmet? Doğru mu?
Evet, doğru ama.
Sessiz olun size. Video izlerken sessiz olun.
Ne ala?
Abim geliyor beni dövecek. Çünkü biz video çekiyoruz ya. Ha bu arkadaşlar. Bu arada Roblox'taki Saplit 246 olayı biliyorum ben. Ben bir kere
Belki atarız. Belki online'ı atarız.
Evet. Arkadaşlar bu arada siz 50 beğeni yaparsanız ve bizim kanalımız ünlü olursa size hediye vereceğim. Böyle küçücük minnacık bir şey. Bilmezsiniz. Arkadaşlar sıkıldım ya. Mehmet oynamasak mı? Ya o ne? Abi ama Thanos eldiveni alıyor ya. Hile ya. Niye Thanos eldiveni alıyorsun? O benim.
Ben almadım ki. Oyun seçti.
Ha doğru. Ben de sandım sen Thanos eldiveni almışsın. Lan. Oğlum ne yaptım lan?
Oğlum dedim Enes seni öğretmen söyledi.
Ya Enes ne yapacak? Enes döverim. Bir parça lokma yer.
Enes bu arada özür dilerim. Enes bu arada benden küs arkadaşlar. Niye biliyorsunuz? Çünkü ben şeydim. Ben hastaydım. Ben şeydim ya. Ben dedim ha ben bu sınıftan gidiyorum. Enes dedi, ben Enes'e dedim sen ha seni sevmiyorum dedim. O da dedi ben sana küstüm. Benim kankam değilsin dedi. Ben de ona kankam demedim. O da bana küstü. Bu benim kanalıma girdiyse ona çok bir özür diliyorum. Bu arada Enes. Ya büyük olma ya. Okudum.
Dedim.
Bakın. Yes. Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Bu ne?
Sıkıldıysan oynama.
Ya o zaman niye beni videoya davet ettin?
Kim davet etti seni? Ben ne zaman?
Abi benim kanalım işte. Sen niye dedin kanal yapalım diye?
Ben ne zaman dedim?
Ya. Of ya. Aa ben kazanmışım.
Evet.
Abim.
Arkadaşlar şike var diyenler videoya yorum atsın ve 5 yapsın.
Arkadaşlar hadi yorum atın, biz yorumlarınızı okumak istiyoruz. Değil mi Mehmet? Yorum atın ya. Sıkıldık artık, yorum istiyoruz. Abone istemiyoruz. Yorum yorum. Sizinle konuşmak istiyoruz. Allah. Ya keşke altıma koysaydım.
Arkadaşlar bu arada bir tane bir şey söyleyeceğim. Dur, dur.
Sakın öldürme beni.
Eğer bu videoya 50 like gelirse...
Satkit 246'nın olayını gelecek videoda.
Hayır bu değil, bu değil.
Evet düşüyorsun.
En iğrenç mobil oyunları oynayacağız.
Yemin et Allah.
En iğrenç mobil oyunları oynayacağız.
Ya ben oynamam ya. Sen video çek.
Hayır, sen de geleceksin, zorundasın.
Ya. Onda biter değil mi?
Zorundasın.
Onda biter. Değil mi? Yes.
Kim kazanırsın?
9-9.
Oo, 9 9 8 8 8.
İnşallah oraya gidersin. Yes. Öldün. Nasıl öldün lan?
Hayır ölmedim, hiçbir şey olmadı.
Yes. Ben kazandım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Hayır bay bay değil. Arkadaşlar söyledim. 50 like gelirse en iğrenç mobil oyunları oynayacağım.
Satkit. Hadi bir de Satkit 246 videosu da yap.
Onu da yaparız.
Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Tin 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 tin.